Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kupa kasacağız. Bugün etkinlik oynamayacağız. Kupa kasasım geldi. Bu arada kupa maçlarından ben birazcık kötüyüm yani. dört beş maç falan atacağız. Büyük ihtimal iki maç falan kaybedebilirim. Her neyse, inşallah kaybetmeyiz. Bu arada geçen videoda bir şeyler olmuş, bozukluklar olmuş. Video sürekli donup durmuş. Ondan dolayı hepinize özür dilerim. Onu bir türlü ayarlayamadım. Ama inşallah bu videoda ayarlayacağım. Bu arada nefes nefese kaldım ben yine. Oh tamam. Şimdi hazırsak size destemi de göstereyim. Şöyle bir destem var. Tarık arkadaşım hazırladı. Sağ olsun, kendisini çok severim. Her neyse şöyle bir, bir el girelim. Evet, şimdi Goblin fıçısıyla başlamak istiyorum ben. Oha. İnsan bir yavaş olur be. Abi madenci çok fena vurdu ya. Gerçi o kadar fazla vurmadı da. Ya nerf gelsin madenciye. Şuraya, şuradan keşke oradan göndermeseydik prensesi ama çok kötü oldu. Her neyse şuradan okçular atalım. Hasar yemeyelim oradan çünkü. Neyse prenses halletti gerçi. Hayır ölme. Ölme! Tamam. Ya senin gibi prensesin balonu şimdi kullanmayacağım. Hadi vurun, vurun, vurun lan. Şuraya bir kar topu, on seviyeye ölürler herhalde. Oha, ölmediler. Neyse mini Pekka ile oyalıyor zaten. Şuradan bir kara prens'e çıkalım. Hmm, şuradan bir prenses yollayalım. Çünkü şu goblinler hasar bırakıyor bayağı kuleye. <clears throat> Vur kara prens, hadi vur. Şurayı bir tanklamak istiyorum kara prens ile beraber. Tamam abi, kuleyi aldık, çok iyi. Of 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 of. Abi hemen şunların kartopunun gelmesi lazım. Hayır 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 hayır. Oh tamam, çok iyi. Tamam, maç bizde. Hatta üç taça gidebiliriz. İksirimiz bir de olsun. iki x'e geldiğimizde balon kullanacağım. Gerçi balon bir tacı aldıktan sonra çok fazla işe yaramaz ama. Şöyle haber vereyim üç tacı da. Yani şimdi üç taç çekemeyince rezil olabilirim ama. Prensesi niye öne attım ben ya? Çok kötü attım onun konumu. Neyse olsun. Şimdi şuradan iksirimiz azıcık biriksin, hemen balonla çıkacağım. Of, bir de evrimli okçular var. Çok iyi olacak. Tamam abi, çıkabiliriz. Şuraya da kara prens atacağım. Hayır. Çok kötü bir kartopu. Şuraya prenses atmam gerek. Yoksa minyonlar çok fena yapacak orayı. Şöyle bir iskelet ordusu. Eyvah ya, onu nasıl tahmin etti? Ana, madenci varmış burada. Eyvah. Sol kule çok fena hasar yiyecek gibi.
Ana kuleye atacağım vallahi Goblin fıçısını ve rezil olduk bu arada. Hadi abi. Maçı salsın. Hadi sal maçı. Sal. Maçı sal. Maçı sal. Maç, maçı sal sana. Maçı sal. Maçı. Prenses vur. Prenses vur. Aa! Tamam. Rezil olmadık arkadaşlar. üç taş çektik. İlk maçımızı başarıyla şey yaptık arkadaşlar. Şimdi ne alalım? Fişekçi alacağım ben ya. Şimdi hazırsak ikinci maça geçiyorum o zaman. Evet, sekiz yıllık bir adam geldi. Arap galiba. Ben Arapları çok fazla sevmem ama. Ya bak. Şöyle bir prenses yollayalım. İki kere vursun yeter zaten, evet. Üçüncüye gitti mi bilmiyorum. Okçular aldı orayı. Balon oynasak mı ya? Hadi oynayalım şöyle. İksirimiz var zaten. Hmm, kötü oldu bu. Şuradan Kara Prens'e çıkayım. İskelet ordusu, iskelet ordusu. Oh, balon bir kere vurdu, çok iyi. Bombası da cadıya patlasın. Tamam. Eyvah. Şuradan prenses atılma, at konuşamadım da. Adam da balon oynuyor. Neyse balonu alırız gibi. Aldık aldık. Sarmaşığını... Bak sarmaşığını kullandı, çok kötü bir hata yaptı orada. Hemen goblin fıçısıyla saldırabiliriz. Tabi başka bir kartı yoksa. Tamam, goblin fıçısı vurdu. Prenses de vursun. Prensesi elleme. Bir, bir tane daha vur. Vur. Tamam. Mini Pekka ile oyalayacağım şunu. Şöyle geriye çekelim. Tamam. Eyvah, bir kere vurdu ya. Balon atsak mı? At, balon atsak mı tekrar? İksirimiz var ve evrimli okçular da gelmiş. Atalım şöyle bir. Tamam, iksir biriktirelim artık. Balon bir kere vursa çok iyi abi. Ama vuramayacak gibi. Vur. Tüh be. Olsun. Bombası düştü ya, iyi. Sarmaşığı kullanmıştı galiba. Evet. Şöyle goblin fıçısı atalım. Şuradan prenses. Binamız da yok ki destede. Olsun, bir şey olmaz.
Şu iskelet ordusunu atacağım okçular gelsin diye. Abi balon vuracak gibi. Evet vurdu. Şuradan bir mini Pekka. Mini Pekka'yı çok kötü attık ya. Tam iskeletlerin doğmasına geldi ama olsun. Öndeyiz. Şöyle bir kar topu. Oo. Abi. Abla arama. Abla videodayım, arama. Tamam kazandık. Arkadaşlar ablama döndüm geldim. Şimdi hazırsak üçüncü maçımıza girelim. Hmm. Bu adam bence bizi zorlar gibi, öyle bir altıncı hislerime şey güveniyorum ama. Oo. Ne atarız bunlara? Okçular atalım bari. Üçüncüyü vurmadan. Şöyle bir goblin fıçısıyla başlamak istiyorum. Evet, logunu kullandı, çok iyi. Logunu da birazcık garip oldu ama. Abi bir kere vur. Vuramadı ki. Şuraya bir prenses. Ne atsak? Şöyle şuradan kara... Tüh be. Neyse mini Pekka halleder orayı. Kara prens koş yavrum. Aslanım benim. Vur vur vur. Goblin fıçısı atacağım hemen. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu bu. Ne atabiliriz? Okçular atalım bari, ne yapalım? Abi çok kötü oldu ya. Bu maçı kaybettik. Yok. Sol kule gitti bile. Gerçi kule takası yapabiliriz. Prenses. Hemen şu prensesi öldürmek istiyorum. Aa. Şuna direkt iskelet ordusu atacağım ya. Oyalasın biraz. Evet prenses var ama. Vurma. Tamam. Çok iyi. Abi mini Pekka. Ya sağının sağ tarafın hasarı o kadar önemli değil. Tabi bayağı hasar gitti yine ama. Mini Pekka vur. Tüh be. Goblin vurmasın. Dart Goblin de çok iyi ya. Ya! Ben niye öyle bağırdım? Tüh be, bir kere vursaydı bari. Neyse şöyle kar topu. Abi goblin fıçısı. Ana soldan şeyler geliyormuş. Ay vurma! Ya neyse kule takası yapalım hadi. Ya izin versene kardeşim, Allah Allah.
Tamam, hemen şuradan bir prenses. Ya bak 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 bak. Şimdi ama kızgınlaştım. Kuleyi almamız lazım. Oo, o ne? otuz bir. Heh, tamam, aldık kuleyi. Çok iyi abi. Hayır. Burayı alma. Var ya. Şarjını kesmek istiyorum. Keşke kesebilseydik. Hemen sol kuleye oynayacağım. Şöyle bir goblin fıçısı. Mini Pekka orta kuleye gitmeseydin. An orta kule ne abi? İkinci vur. Vur tamam. Çok iyi oldu bu. Şöyle mini Pekka. Ya aslanım sen. Ya abi çok kötü bu. Kaybettik. Koş kara prens. Hadi aslanım. Yaparsan sen yaparsın. Ya bak hala ne yapıyor ya. Ya! Vurmasın. Üf, ya bak. A Tamam, kaybettik. Çok kötü oldu bu ya. Şuradan bir goblin fıçısı atacağım. Yok. Abi ben niye balon atmadım hiç? Hayır. Vurma. Kötü oldu bu ya. Neyse arkadaşlar, bir maç daha girelim. beş yıllık bir oyuncu geldi. Hemen başlasak mı? Hadi başlayalım şöyle. Tüh be, kötü yakaladım. Neyse bir kere daha. Vah be. Of maşallah. Ya prensesle bombacı öldürmek istiyordum ama. Bak bak hemen şarjlanıyor ya. Vurma vurma. Tamam. Güzel başladık bu arada. Abi sen ne yapıyorsun? Ben o hasarı yedirtmem. İksir biriktirelim bu arada. İksir biriktirmemize izin de vermiyor arkadaş. Prenses vurma.
Şimdi kötü bir laf edeceğim. Kara Prens şarjlan artık. An Neyse tamam. Çok kötü. Keşke atmasaydık. Vurun lan. Bu. Hay. Ne yapıyor? Şöyle bir goblin fıçısı. Prenses on. Oha. Şöyle okçularla alabiliriz bence orayı. Ya kardeşim. Bombacı öldürün. Tamam. Ya bu bu kadar iskelete de kart atmazsın herhalde. Ya kardeşim. Kardeşim. A Bak şarjlanacak. Ne yapıyorsun o? Tamam. Tüm iksirini harcamış olabilir. Oha. Ne ara? Gerçi iki x'teyiz. Vur balon vur. Vurdu lan. Prensesi koru. Tamam. Şöyle bir kar topu. İkinci balon. Prenses. Vur. Balon vur. Balon. Aldık mı? Oha, buradan ordu geliyor. Tamam. Bak, hak etti ama. Kapatayım videoyu artık. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz videolar daha çok gelecek. Her neyse işte ders çalışmam lazım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.